Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize iyi tatiller dilerim. Bugün yirmi iki Ocak iki bin yirmi iki günlerden cumartesi. Hepinize sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı, çok güzel bir akşam olur. Bunu en içten dileklerimle temenni ediyorum. Sevgili yarışseverler, bugün biliyorsunuz gündüz programı Adana Yeşiloba Hipodromu'nda koşulacak dokuz koşuluk bir programla start almıştı. Burada Adana ikinci altılı ganyan analizimle karşınızda olmuştum. Yine akşam yarışları İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda koşulacak sekiz koşuluk güzel bir programla tamamlanacak. Ben İstanbul akşam yarışları analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Sizlerden rica ediyorum, izlemekte olduğunuz bu kanala, yani YouTube kanalımıza abone değilseniz videonun sağ altında bulunan kırmızı butona abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilir. Kanalımızın büyümesinde sizler de katkı, katkı sahibi, sizler de pay sahibi olabilirsiniz. Ayrıca yine videonun sağ altında bulunan çan işaretine tıklarsanız video yüklediğim zaman bildirim alabilirsiniz sevgili yarışseverler diyerek İstanbul akşam yarışları analizime geçiyorum. İstanbul'da sekiz koşuluk güzel bir program mevcut. Altılı ganyan programın üçüncü koşusuyla dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin üç yüz mesafe sentetik pistte koşulacak. Şartlı üç yarışla start alacak. Burada öncelikli şansı ben sekiz numaralı Sülün Büke'ye vereceğim arkadaşlar. Özellikle sevdiği pist ve mesafede start alıyor. Bugün Tolga Yıldız İdaresi'nde dikkat diyerek birinci şansı sekiz numaralı Sülün Bike'ye vereceğim. Bugün ağır kilosuna rağmen özellikle ne zaman ne yapacağı belli olmayacak nitelikte bir safkan ve Hişman Çizik idaresinde başarılı bir yarış koşacağına inandığım ekürü safkanlardan bir numaralı Süpermen'i de bugün ekürü koşma avantajıyla ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine altı numaralı Özgün Stone, üç numaralı Bana Müsaade, özellikle üç numaralı Bana Müsaade de çok güzel bir yarış çıkarttı. Bugün Halil Yol Açıcı idaresinde e, piste çıkacak. Gerçekten e, Halil Yol Açıcı arkadaşımız Safkan'la çok iyi uyum sağlıyor.
Bana göre bugün yine birincilik şansı yüksek isimdir. Bugün bu safkanda ihmal etmeyelim. Halil Yolaçıcı kardeşimiz idaresinde yine yedi numaralı Reysanlı ve on numaralı Yetim Ali isimli safkanlar yine beğenimi kazanan isimlerdir. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının iki bin mesafe sentetik pistte koşulacak handikap yirmi bir yarışı. Arkadaşlar son yarışında da sizlere mesafe isteyen bir safkan olduğunu ısrarla belirtmiştim. Gerçekten bu gruptan çok kaliteli olduğuna inandığım bir isim. Son yarışında hani böyle gösteri atları olur ya, tuta tuta getirirsiniz, yan yan getirirsiniz, rakiplerini o şekilde geçer, gösteri yapar adeta. Bu koşuda koşan sekiz numaralı Şimşek Efe'de son yarışında yine Gökhan Kocakaya idaresinde çıktığı koşuda gerilerden sadece safkanı düzelterek, yani atak yapmadan nefesiyle düzgün aksiyonlarla geldi. Sadece son otuz metrede bir iki sefer çalıştı ve safkanı, e, safkan rakiplerini geçmeyi başardı. Ben bugün sekiz numaralı Şimşek Efe'nin iki bin mesafe sentetik pistte aksi bir durum olmazsa bu rakiplerini çok rahat geçmesini bekliyorum. Ve yarışsever arkadaşlarıma altılı ganyanın ikinci ayağında sekiz numaralı Şimşek Efe isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın üçüncü ayağı beş ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin beş yüz mesafe sentetik pistte koşulacak dişlere mahsus handikap on beş yarışına geçiyorum. Sevgili yarışseverler, Ocak ayı sonuna kadar biliyorsunuz ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz bu ay sonuna kadar aylık katılım seksen lira, iki aylık katılım yüz elli, üç aylık katılım da iki yüz lira şeklinde olacaktır. Yine grubumuza deneme amaçlı katılmak isteyen arkadaşlarımıza özel on beş günlük deneme katılımımız var. on beş günlük deneme katılımımızda elli lira şeklindedir sevgili yarışseverler. Yine bir hafta sonu grubumuz var. Sadece cumartesi pazar tahmin verdiğim, sadece hafta sonu tahmin verdiğim bir grubumuz var. Bu grubumuzda aylık elli, iki aylık doksan, üç aylık yüz yirmi lira şeklindedir. Grubumuza dahil olmak isteyen arkadaşlarımız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirler. Bırakacağınız telefon numarası bilgileri rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak paylaşalım. Rakamsal olarak yazılan telefon numarası bilgilerini sistem spam olarak algılıyor ve dolayısıyla otomatik olarak siliyor. Bana da ulaşmamış oluyor bu durumda. Ya da Gmail adresimize telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak da paylaşabilirsiniz. Gmail adresimiz de küçük harflerle okan guner t v at gmail nokta com diyerek altılı ganyanın Evet arkadaşlar, özür dilerim, dikkat dağınıklığı oldu. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı beş ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin beş yüz mesafe sentetik pistte koşulacak dişlere mahsus handikap on beş yarışına geçiyorum. Bu yarışta yine çok beğenimi kazanan bir isim var. Bugün ağır kilosuna rağmen Hişman Çizik idaresinde etkili bir yarış beklediğim Altaha temsilcisi iki numaralı Tatlı Çağ isimli safkan. Özellikle Hişman kardeşimizle uyum sağlayacağını düşündüğüm bir orijin, bir safkan. Bugün iki numaralı Tatlı Çağ isimli safkanı birinci şanslı isim olarak önereceğim. Bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim isim Berksoy temsilcisi beş numaralı Petek Kaan. İlk şans vereceğim isim olacak. Yine sekiz numaralı Söğütlü, dört numaralı Demir Yıldız ve yedi numaralı Malala isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla beğenimi kazanan safkanlar oldu. Ve altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe sentetik pistte koşulacak dişlere mahsus şartlı beş yarışına geçeceğim. Burada da yine üç numaralı Miss Beren rakiplerinden bir adım önde görünen isim, ancak bu safkana sıkı bir rakip var arkadaşlar. Bir numaralı Anadolu Harikası hayatının ilk iki koşusunda çimde kazanmasını bildi. Vedat Abiş idaresinde kazanmasını bildi. Bugün bana göre üç numaralı Miss Beren'e ciddi rakip olacak isimdir. Toruk Makto temsilcisi bir numaralı Anadolu Harikası. Bu iki safkanın dışına çıkarsa iki numaralı Bonnie Bomb isimli safkan da sürpriz olarak değerlendirilebilecek isimdir. Ve altılı Ganyan'ın beşinci ayağına dört yaşlı Arap safkanlarının bin iki yüz mesafe sentetik pistte koşulacak maiden ve satış koşusuna geçiyorum. Burada da altı numaralı Nurgül Can'dan özellikle sentetik pistte o güçlü aksiyonlarını yaparsa bugün ben birincilik bekliyorum Fırat Arslan idaresinde. Bir evren bir torunu arkadaşlar, bir Yakup Bey temsilcisi altı numaralı Nurgül Can bugün sentetikte farklı koşacağını düşünüyorum. Yine yedi numaralı Rüyanın Kızı, ilginç bir safkan, ilginç bir yapısı var arkadaşlar. Bugün Hişman Çizik arkadaşımız bindi son yarışında ama bugün son koşusunu değerlendirerek daha farklı binmesini bekliyorum. Bugün ikinci şansı vereceğim bu safkana. Yine üç numaralı Çağatay Han, ve dört numaralı Güngörhan isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda değerlendireceğim isimlerdir. Programın kapanış koşusu dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin yüz mesafe sentetik pistteki handikap on beş mücadelesi olacak. Bu yarışta dişlere mahsus bir yarış sevgili yarışseverler. Arkadaşlar yine çok kısa açıklama yapacağım. Program e, sonunda yapıyorum çünkü herkes program başını izlemiyor. Tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim bir grubumuz var. Bu ay sonuna kadar grubumuz aylık seksen, iki aylık yüz elli, üç aylık iki yüz lira şeklinde olacaktır. Ücretli WhatsApp grubumuzda kendi tahminlerimin yanı sıra sahadan aldığım haberleri paylaştığım sahadan duyduklarımız köşemiz var sevgili yarışseverler. Ve her gün on iki lira ile yirmi beş lira arasında ufak altılı ganyan analizi paylaşıyorum. Grubumuz aylık seksen, iki aylık yüz elli, üç aylık iki yüz lira şeklindedir. Grubumuzda bir de deneme amaçlı katılmak isteyen arkadaşlarımıza özel on beş günlük bir katılımımız var. on beş günlük katılımda elli liradır. Yine hafta sonu altılı oynayan arkadaşlarımıza özel hafta sonu grubumuz var. Hafta sonu grubumuzda aylık elli, iki aylık doksan, üç aylık yüz yirmi lira şeklindedir. Ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile, kelimelerle yazıp paylaşalım arkadaşlar. Aksi halde telefon numarası bilgilerini sistem otomatik olarak siliyor, bana ulaşmıyor. Ya da Gmail adresimize, yani küçük harflerle okan guner t v at gmail nokta com mail adresimize telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak da e, yazabilirsiniz sevgili yarışseverler diyerek ben altılı Ganyan'ın kapanış koşusu son ayağı dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin yüz mesafe sentetik piste koşulacak dişlere mahsus handikap on beş yarışına geçiyorum. Arkadaşlar burada on iki numaralı Anayaşvili isimli safkanın o son yarışını izleyince bugün esasında banko olarak veresim geliyor. Çok başarılı, çok güzel bir yarış çıkardı. Talipan temsilcisi bugün Gökhan Yıldız kardeşimiz idaresinde piste çıkacak son yarışında, yani beğenimi kazandığı yarışta olduğu gibi ve bugün ekürü koşma avantajı da bulunuyor. Bugün ilk şansı on iki numaralı Anyaşvili isimli safkana vereceğim. Yine bir numaralı Bonus Biliyorsunuz son yarışlarında ısrarla sizlere verdiğim bir isimdi. Bugün ağır kilosuna rağmen <clears throat> yine kalitesiyle bu grupta şanslı görünen isimdir. Yine dört numaralı Ark Royal ve beş numaralı Miss Defne isimli safkanlar bu koşuda beğenimi kazanan isimler oldu. Hepinize çok teşekkür ederim sevgili yarışseverler. Hepinize güzel bir hafta sonu temenni ederim. Hepinize sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Eğer kanalımıza abone değilseniz, izlemekte olduğunuz YouTube kanalımıza abone değilseniz videonun sağ altında bulunan kırmızı butona abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilir. Kanalımızın büyümesinde sizler de pay sahibi, sizler de katkı sahibi olabilirsiniz. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.